Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size craft'tan nasıl para kazanılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar, oyunda premiumu olan herkese oyun günlük on bin fokus hediye ediyor. Bu on bin fokusu en iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Onun da en güzel yolu tecrübelerle sabit malzeme craftlamak. Malzeme craftlamak e, oyundaki en karlı, fokusla yapabileceğiniz en karlı şeylerden biri. Şimdi hemen gösteriyorum. Arkadaşlar, ben Hunter Shoes craftlıyorum. Hunter Shoes'umun çok satılmasından e, ve maliyetinin düşük olmasından dolayı <clears throat> Hunter Shoes craftlıyorum. Şimdi arkadaşlar, bir Hunter Shoes için sekiz tane T sekiz Leather istiyor oyun. Bakın, bir tanesi için sekiz tane beş K'da <clears throat> craftlama ücreti. Şimdi ben kabaca bana yetecek kadar malzeme aldım. Günlük on bin fokusumla, tamam, ne kadar malzeme craftlayabilirim ona bakacağız. Buna geçmeden önce buna geçmeden önce spekinizi fullemezseniz fazla para kazanamayacağınızı söyleyeyim. Yani yine kazanırsınız üç beş bir şey ama speki fullemeniz lazım ve aynı zamanda yandakileri de fullemeye çalışmanız lazım. Ben yandakileri de fullledim. Şu artefaktları fulllemedim. Hatta hiç neredeyse açmadım. Çünkü hem yandakilere az yardım ediyor hem de level arttırması çok pahalı. Çünkü ham maddeleri çok yüksek pahalı. O yüzden ihtiyaç duymadım. Ama bunları da fullerseniz gerçekten çok iyi para kazanılır. Şimdi bu durumda kaç para kazanılıyor ona bakalım. Şimdi arkadaşlar, benim aldığım ürünler dört nokta yetmiş üç M. Doğru mu? Ben bunu kenara kağıda yazıyorum. dört nokta yetmiş üç M. Bu başlangıç paramız. Şimdi craftlamaya başlıyorum. T sekiz Hunter Shoes. altı nokta iki K fokus harcıyorum. yüz dört K'da yüz dört K'da craftlama ücreti veriyorum. Onu da kağıda yazdım. Tamam. Tabi craftlamadan önce bir salata yememiz lazım. Salata ne yapıyor?
Bizim craft'ımızın kalitesini, kalitesini ve hızını artırıyor. Bastım salatayı. Salatanın da çeşitleri var bu arada. O kadar detaylı anlatmayacağım. Ben sadece craft'ta para var mı yok mu onu anlatacağım. Çok craft'la alakalı anlatılacak şey var. Onları başka bir videoda anlatırım. Şimdi evet, craftlıyoruz. altı nokta iki K fokus. Harca bakalım. yüz dört K'da şeye verdik. Craftlamaya. Bunu da yazdım. dört nokta yetmiş üç M başlama paramız, onu da yazdım. Tamam. Şimdi bir daha craftlayacağım artan malzemelerle. Return rate yaptığı için bakın yüzde kırk yedi nokta dokuz return rate var. Bu sefer iki nokta dokuz K daha şey yapacağım. Ne yapar? altı nokta ikide önceydi. sekiz, dokuz nokta bir K yapar. dokuz nokta bir K fokus yapar. Bunu da şey yaparsam. Craftlıyorum. kırk dokuz K'da bunu harcamışım. Harcayacağım. Onu da yazayım. Yazdım. Craftlıyorum. Craftladım. Son dokuz yüz craft kaldı. sekiz yüz seksen dokuz diyelim. Hadi benden olsun on bir. üç tane daha craftlamam lazım. Onu da craftlayayım. on dört K'da buradan istiyor. Bunu da craftladım mı tam on K craftlamış olacağım. Evet, on K craftladım arkadaşlar. Tamam mı? Ham maddeleri biraz fazla almışım. Bakın arttı. Gördüğünüz gibi. Neyse, netice itibariyle arkadaşlar ee, başlangıçta kasamız ne kadardı? dört nokta yazmışım. dört nokta yetmiş üç M. Şimdi kasamız ne kadar? beş nokta yetmiş altı M. Ortalama bir M. Doğru mudur? Doğrudur. Günlük bir M sadece iki dakikanızı alır. Malzemeyi alıp buraya geleceksiniz, craftlayacaksınız. iki dakikanızı alır. Günlük bir M. Aylık otuz M yapar arkadaşlar. Aylık otuz M parayı siz fokus harcamayarak çöpe atıyorsunuz. Aylık otuz M'yi. Bilginiz olsun. Bu videoyu sonlandırıyorum. Sonlandırmadan önce şunu da söyleyeyim. Şurada craftladığımız dolu kitaplar var ya, ben bunları pazara satmıyorum bile. Ben bunları direkt adamda değerlendiriyorum. Onu da başka bir videoda anlatacağım. Ona inanmayan arkadaşlar da var. Onu da anlatacağım. Bir de bir şey daha söyleyeyim bitirmeden. beş nokta yetmiş altı M, bir de bunun Masterpiece altmış versiyonu var. Bakın bana hiç Masterpiece atmadı.
Bir de bana masterpiece falan atsa günlük bir M'den daha fazla kar edeceğim. Benim spec'im full. Salata yemiş olmama rağmen masterpiece atmadı. Düşünün. Masterpiece kolay kolay atmıyor. Atsa daha da fazla kar edeceğim. Ve bir şey diyeyim mi? Ben sekiz nokta sıfır craftladım arkadaşlar. sekiz nokta sıfır. sekiz nokta üç, sekiz iki, sekiz bir falan craftlasam kar marjı daha yüksek. Ben niye craftlamıyorum? Çünkü satması biraz daha zorlaşıyor uzun sürede satıldığı için. Ama bunlar peynir ekmek gibi satıldığı için ben fazla kar etmeye peşinde değilim. Hızlı satılsın peşindeyim. O yüzden günlük bir M'mi alıyorum, cebime atıyorum. Ben daha fazla kazanmak istiyorum diyen arkadaşlar sekiz üç craftlasın. Sabretsin, satılır. Satıldığında da cebine daha fazla para indireceğinden emin olsun. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İnşallah yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.